Şey için depremden çok bahsedesim yok ama. Deprem nedir? Allah'ın gücünün göstergesi ve uyarıdır değil mi? Uyarıldık mı peki biz? Anladık mı ya ne oluyor bir diye şöyle silkelendik mi? İnşallah silkelendiğimiz kadar hepimiz silkelendik. Şimdi sen Allah'ın ayetinin, uyarısının en çok olduğu bölgedesin. Ya vicdanının daha zayıflaması, yumuşaması, kalbinin incelmesi lazım. Allah'tan korkunun artması lazım. Ya düşünebiliyor musunuz beyler? 20 saat sonra enkazdan çıkartılıyor. Çok şükür elhamdülillah. Ne diyor Allah'ımız? Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim. İşte bu. Onların kalpleri mühürlendi. Kulakları da mühürlendi. Gözleri de mühürlendi. Artık isteseler de göremezler diyor. Kıyamet gününde bakın bir deprem yaşadık. Biz de yaşadık. Biz de hissettik buradakini. Tabii sizin kadar olmasa da. Kimsenin kimseden haberi oldu mu o deprem anında? Herkes paçayı kurtarmaya çalıştı değil mi? Paçayı kurtarmaya çalıştı. Kolay mı ya bir zelzele? İnsanın acziyetinin en belirgin olduğu an. Hiçbir şey yapamıyorsun ki. Durduramazsın, kaçamazsın. Kaçtığın yer sallanıyor zaten. Ne kadar büyük bir güç bu Allah. Ya Rabbel Alemin. İşte o kıyamette bir zelzele olacak. Kıyamet alameti dedik ya bu depremler için. Kolay ölümler. Adamı duyuyorsunuz değil mi? Tık dedi gitti. Oturuyordu hık dedi gitti. Bunlar da kıyamet alameti. Boşanmalar, şunlar bunlar bir sürü şey var. Demek ki kıyamete yaklaştık. Ama ne zaman Allah biliyor. Ben geçen böyle göreve giderken bu kırk ağacın dağları gözümün önünde böyle arabayla giderken dedim ki ya Allah'a bak. Nasıl bir Allah bu? Bu dağı yerinden oynattı ki benim gözümün gördüğüydü. Daha nereleri oynattı aynı anda. Nasıl bir güç bu ya Rabbi dedim kendi kendime. Aklıma o geldi. Ama küçücük bir iş bu. Kıyamette diyor ki o dağlar toz haline gelecek. Toz. Öyle bir yerinden oynatacağım ki diyor Allah onları toz haline gelecek. Böyle bakıp da yıldızları seyrettiğimiz o yıldızlar tepemize dökülecek. Denizler fokurdacak. Nasıl olacak bunlar bilmiyoruz ki. Güç onun, murat da onun. Bak hocamız akşam namazında okudu. O bir ol der, kün feyekün, o da olur, bitti. Ol dedi mi bitti. O bir şeyi yapmak istesin, planlamaz benim gibi. Düşünmez, danışmaz, istişare etmez, hiçbir şey yapmaz. Ol der, o da olur. Yani bu deprem ol dedi oldu, dur dedi durdu. Allah'ımızın gücü ölçülmeyecek, anlayamayacağımız kadar çok. İşte o kıyamette hiçbir ailenin, eşinin, dostunun, kardeşinin birbirine tutunamayacağı gün. Kardeş kardeşten kaçacak. Evlat babadan kaçacak. Babalar evlatlarından kaçacak. Öyle dehşetli bir gün var bizim önümüzde.
Estaizu billah. Yevme yefirrul mer'u min ahihi. Ayet var. Ben bunu anlattım da adam bana sosyal medyadan yazı yazmış. Yalan söylüyorsun diye. Ayeti okumadan anlattım. Ayeti okumadan anlattım. Dedim ki kardeş babadan kaçacak, baba evlattan. Sen yalan söylüyorsun dedi. Bugün ayeti okumak geldi aklıma. Yevme yefirrul mer'u min ahihi. Kişi o gün kardeşinden kaçacak. Ayet okuyorum. Abese suresi miydi hocam? Abese suresi miydi? Ve ümmihi. Anasından kaçacak. İnsan annesinden kaçar mı ya? Annesinden kaçacak. Bitmedi. Ve ebihi. Babasından kaçacak. Ve sahibetihi. Eşinden kaçacak. Ve benihi. Çocuklarından kaçacak. İşte ayet-i kerime. Öyle bir gün, dehşetli bir gün. Allah o günü görmekten bizi muhafaza eylesin. Neden kaçacak? Ayet devam ediyor. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَ اِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي. Çünkü o gün insanların kendilerini çok meşgul edecek olan işleri var. Ne var? Hesap var, kitap var, varsa azap var. Allah bizi muhafaza etsin. Varsa azap var.